Anadolu Efes e, yani piyasa bugün böyle bir parça hani on binin üstünde sonra yok kalamıyorum deyip bir geri geldi. Böyle mıy mıy hani hacimsiz sakin sakin on binin etrafında tutunurken bir anda böyle bir Anadolu Efes öncülüğünde bir satış başladı. Sonra ne oldu ne bitti diye biz bakınırken e, sonradan haber düştü Bloomberg'e. E, tabii bu da şirketten resmi bir açıklama yok arkadaşlar. Bunun tekrar altını çizelim. E, şirketten resmi bir açıklama yok. E, o yüzden O yüzden e, hani net söyleyemeyeceğiz ama durumu izah etmek lazım. E, Anadolu Efes'in Rusya'da uzun zamandır almak istediği bir şirket var. Belçika, Belçikalı bir şirket. Orada hani orayı devralıp artık Rusya operasyonlarını da almak ve Rusya'daki varlığını güçlendirmek istiyordu. Bu önce bir Rusya'daki şeye takıldı. E, rekabet kuruluna takıldı. Önce bir onay verilmedi buna. Sonra e, Anadolu Efes biraz daha bastırdı. Sonra bu onay alınıyor gibi oldu. En sonunda da bugün bu şirkete e, kayyum atandığı haberi geldi. Şimdi belirsiz durum şu. Anadolu Efes burada henüz devir işlemlerini bitirmemişti. Dolayısıyla bu el konulan e, kayyum atanan şirket doğrudan Anadolu Efes'e ait mi değil mi gibi böyle e, bazı soru işaretlerimiz var. E, dolayısıyla şirketten resmi bir açıklama gelmediği sürece e, burada bir sıkıntı var. Ama hani ne olursa olsun Anadolu Efes'in bizzat sahip olduğu ya da e, devralmak üzere olduğu bir şirkete kayyum atandığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bu tabii hani Anadolu Efes'in devre kesmesi için yetti. E, hatta acaba Türkiye-Rusya ilişkileri geriliyor mu e, endişesiyle Rusya'yla iş yapan şirketlere ve sonrasında genel piyasaya yayıldı. Hani zaten çok düşük bir hacim vardı. Kademeler oldukça boştu. Bir satıcının tetiklemesiyle e, süreç bir anda derinlik kazandı ve e, hani sevimsiz seviyelere kadar geldik, öyle söyleyeyim.